Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu bir siber farkındalık üzerinde olacak. Ekran kartlarının sadece oyunlarda değil de siber güvenlikte ve hacking'de ne kadar önemli olabileceğini hiç düşündünüz mü? Eğer düşündüyseniz doğru videodasınız. Bu videomuzun konusu ekran kartları hackinglerde nasıl kullanılıyor? Bunları teorik bir dille anlatmak olacak. Videomuza geçebiliriz. Öncelikle ekran kartı denince akla ilk oyunlar gelir değil mi? Oynadığımız Cyberpunk'lar, G T A beşler, C S G O'lar falan filan. Ancak bir hacker olarak ekran kartını sadece oynamak için kullanmıyorsanız şifre kırmak gibi daha heyecan verici işler için de kullanabilirsiniz. Peki bu nasıl olacak? Arkadaşlar diyelim ki bir hedefin Wi-Fi şifresini kırmaya çalışıyorsunuz. Bu noktada güçlü bir ekran kartı sizin en büyük dostunuz olabilir. Ekran kartları paralel işlem gücü sayesinde hash şifreleme algoritmalarını çok hızlı bir şekilde çözebilir. Bir işlemcinin saatler sürebilecek bir işlemini güçlü bir ekran kartı dakikalar içinde halledebilir. Bu sadece Wi-Fi şifreleri için değil, herhangi bir şifreleme işlemi için de geçerlidir. Ekran kartınızın gücü karmaşık hash algoritmalarını çözme hızını arttırır. Örneğin şifre kırma yazılımları ekran kartını kullanarak binlerce hash'i aynı anda işleyebilir. Yani eğer siz bir hackersanız ekran kartınızın gücüne yatırım yapmanız gerekebilir. Tabi bu sırada bilgisayarınızın donmamasını da umut edersiniz. Çünkü bir hacker için ekranın donması tüm planın suya düşmesi demektir. Hacking dünyasında şifre kırmak ciddi bir iş olabilir. Ancak bunu bir oyun gibi düşünün. En yüksek seviyeye ulaşmak için daha iyi bir silaha ihtiyacınız var. İşte ekran kartınız bu oyundaki en güçlü silahınız olabilir. Bu nedenle bir dahaki sefere ekran kartınızı yükseltmeyi düşündüğünüzde bunu sadece oyun performansı için değil, hacking yeteneklerinizi geliştirmek için de yapabileceğinizi unutmayın. Çünkü belki de bir gün o zor şifreyi kırarken güçlü bir ekran kartı ile hacker olarak zirveye çıkabilirsiniz. Ama şunu unutmayın, güçlü bir ekran kartına sahip olmak sizi daha iyi bir hacker yapmaz. Bilgi, beceri ve etik değerler her zaman önemlidir. Hacking bir sanattır, her sanat gibi sınırları vardır diyerek cümlemizi bitirelim arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu videomuzda ekran kartlarının siber güvenlik ve hacking'de neden ve ne kadar önemli olabileceğine dair bir teorik video yaptık. Bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Elinizde bir şifre klasörünün olduğunu farz edelim. Bu şifre klasöründe bir milyon tane şifreler var. Dünya üzerinde en çok kullanılan şifreler olabilir. Türkiye üzerinde kullanılan en çok şifreler olabilir ve bunu siz bir filtreleme yaparsınız. iki bin ondan iki bin yirmi dörde kadar yaparsınız ve elinize bir milyon tane şifre geçmiş olabilir. Normal bir işlemcinizde laptop bilgisayarınız var ve ekran kartınız yok bu bilgisayarınızda. İşlemciniz var, RAM'iniz var, diskiniz var. Siz bununla bir brute force yapıyorsanız, elinizde ciddi bir wordlistler varsa sekiz yüz bin tane şifre olduğunu düşünelim. Bunu siz normal laptopunuzla yaptığınız zaman bunu atıyorum yirmi saatte yapabilecekseniz normal güzel R T X dört bin altmışlı veya normal bir üç bin altmışlı bir ekran kartlı bir sistemde kullandığınız zaman bu on saate kadar düşebilir. Yani ne demek istediğimi anladınız mı? Ekran kartı aslında bu şifre kırma algoritmasında şöyle düşünebilirsiniz. Bunu şöyle düşünün. İşlemci kan ter içinde kalıyor şifreleri kırarken.
Yani merkezi işlem birimi adı üstünde bilgisayarda anlık olarak yapılan bütün işlemler işlemci sayesinde yapılıyor değil mi? Hesaplama işlemlerimiz, anlık yaptığımız işlemler hepsi işlemci sayesinde. RAM'de depolanıyor geçici olarak. İşlemci bunları yapmamızı sağlıyor değil mi? Bunu şöyle düşünün. İşlemci boğuşuyor. Bütün şeylerle boğuşuyor ama çok yoruluyor. Kan teri içinde kalıyor, terliyor. Ve ekran kartı burada onun ayranı oluyor gibi düşünün. <laughs> Yani burada işlemcimiz dediğimiz gibi çok yoruluyor. İçinden kan ter çıkıyor. Ve ekran kartı buna diyor ki kardeşim diyor sen bir ayranını iç diyor. Git bir gölgede otur diyor. Bir yarım saat bir saat diyor takıl diyor. Ayranını iç, karnını doyur, ondan sonra bana gel diyor. Yardıma gel diyor. Ya bu sayede de ekran kartı ona yardım etmiş oluyor. Dolayısıyla şifre kırarken işlemcimiz de çok önemlidir. Ekran kartımız da çok önemlidir. Ama ekran kartı ve işlemci birleştiği zaman yıkılamaz bir güç olmuş oluyor diyebiliriz. Tabii bu şu demek değil. Bilgisayarla alakalı mühendislik fakültelerine, meslek yüksek okullarına gitmek istiyoruz. İlla da bir ekran kartı almamız gerekiyor mu? Hayır tabii ki de böyle bir şey yok tabii ki de arkadaşlar. Yani sizin amacınız ilk başta siber güvenlik öğrencisi olarak, bilişimi öğrenmek olarak network öğrenmek olabilir, sistemi öğrenmek olabilir, Linux'u, programlama dillerini öğrenmek olabilir. Direkt zaten hiç kimse bilgisayarına gidip R T X dört bin altmış alıp şifre kırmaya başlamıyor zaten. İlk başta geçmeniz gereken yollar var. Sonra kendinize uygun bir alan seçmeniz gerekir. Siber güvenliğin neresine ilerleyeceğinize dair. Eğer illa da Red Team tarafına kayacaksanız o zaman bir ekran kartı tabii ki de o zaman işinize yarar. Ama normal bir şekilde bunu ilk başta hobi olarak ilgilenip ondan sonra merak edip bunu meslek olarak seçecek insanlar için en önemli şey ilk başta disktir. Çünkü aynı anda birden fazla işletim sistemi kullanacaksınız. Bu işletim sistemlerinin hızlı bir şekilde açılıp ve adapte ol-, olması lazım. Yani sizin burada iki yüz elli, iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D işinizi görmez. Hız olarak belki görebilir ama depolama olarak görmeyecektir. Dolayısıyla her zaman disk, RAM ve işlemcidir arkadaşlar. Videomuz buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kafanıza takılan bir şey varsa da yorumlara belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.